Evet sevgili dostlar, kriptografi kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size Aptos ve Sui Network wallet'lar üzerinden ücretsiz şekilde N F T mint etmeyi göstereceğim. Bunlara airdroplar gelebilir ve ücretsiz bir dakikadan az işlemle cüzdanımıza aldığımız N F T'nin satışı sayesinde belki yüz dolar, belki binlerce dolar kazanç sağlayabiliriz. Belki de hiçbir faydası olmaz, birkaç dakika zamanımız kaybolur fakat tecrübe edinmiş oluruz sevgili dostlarım. Bu arada Yeşilçam'ın iyi yürekli babası Hulusi Kentmen'in ölüm yıl dönümünü anıyoruz ve kalbimizde yaşatıyoruz. Ailesine ve sevdiklerine başsağlığı iletiyoruz. Evet dostlarım, şimdi bize ne lazım bu N F T minti için? Bir tane Martian cüzdanı kurmamız lazım. Biz öncesinden cüzdanı kurduk ve özel kelimeleri not ettik sevgili dostlar. Evet dostlar, ilk olarak Martian sekmesine tıklayıp cüzdan içine gireceğiz ve üstteki network kısmında Aptos Devnet yazan kısma tıklayıp işleme öyle devam edeceğiz. Şimdi Devnet'teyiz ve cüzdanın orta kısmında airdrop kısmı sekmesi geldi. Bu airdrop sekmesi sadece Devnet ve testnetlerde olur. Normal mainnet ağlarında ise airdrop yazan yerde buy yani satın al yazar. Bu arada Devnet ve testnet coinleri geçersizdir dostlar. Deneme, airdrop ve test işlemleri için kullanılır. Sadece mainnet yazan kısımda gerçek coinler ve gerçek işlemler gerçekleştirilir sevgili dostlar. Evet dostlar, şimdi airdrop yazan kısma bir defa tıklayıp ücretsiz A P T coin edinelim. Üstte yeşil tik ile işlemin başarılı olduğu bilgisi geliyor ve cüzdana bir adet A P T coin tanımlanmış oluyor. Bu birazdan yapacağımız N F T mint işleminde fee ücreti olarak kullanılacak. sıfır A P T ile işlem yapılamaz. Fee ücreti yani işlem ücreti olmadığı için hata verir. O sebeple işlemimiz için A P T coin'i airdrop yazan kısımdan ücretsiz şekilde cüzdanımıza ekliyoruz. Bu işlemden sonra alttaki ikinci sıradaki sekmeyi seçip Receipt yazan yere tıklayıp N F T almak ve göndermek için ağı aktif et diyoruz ve işlem ücreti için onay isteyecektir. Bunlara onay veriyoruz sevgili dostlar. Bu şekilde N F T bölümünü aktif ettik. Şimdi geri yapıyoruz ve alttaki Mint Martian N F T yazan sekmeye tıklayacağız ve yeni bir sayfa açılacak. Bu sayfa Martian cüzdanının kendi ana sayfasıdır. Buraya Connect Martian sekmesi ile bağlayıp siyah cam kırığı animasyonuna benzeyen ve kendi logoları olan N F T'yi ücretsiz şekilde mint et diyoruz. Çıkan fee ücretini onay veriyoruz ve sonrasında cüzdanımıza düşmüş olacaktır. Ayrıca fee ücreti kesildiği için bir A P T coin sıfır nokta dokuz küsür adete düşmüş olacaktır. Bu düşüş işlemin gerçekleştiğinin diğer bir kanıtıdır. Tabi bu N F T'yi isterseniz birkaç defa tıklayarak cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi adetler gittikçe artacaktır. Martian cüzdanında alttaki üçüncü sekme yapılan işlemlerin dökümünü gösterir. Dördüncü sekme ise Martian Wallet ile çalışan projelerin kısa yolları olarak görev yapar.
Buralardaki projelere girip kurcalar iseniz oralardan da bir airdrop kazanabilirsiniz sevgili dostlar. DevNet ve Testnet'te istediğiniz kadar işlemler yapabilirsiniz ve ücretsizdir. Airdroplar gerçektir ve olası bir airdrop verilirse DevNet ve Testnet işlemlerinde gerçek işlem olarak kabul edilir. Böylece kazandığınız airdrop ve verilen coinleri borsalara çekip nakit olarak hesaplarınıza aktarabilirsiniz. Son olarak da çok kısa şekilde Sui Wallet'ın N F T Mint kısmını anlatayım sevgili dostlar. Öncesinden oluşturduğumuz Sui Wallet'a girmek üzere şifremizi yazıyoruz. Wallet içine girince alttan üçüncü sırada App sekmesine tıklayıp üstteki Mint on N F T yazan kısma tıklıyoruz. Sonrasında kısa bir süre bekliyoruz ve işlem tamamlanmış oluyor. Alttaki N F T kısmında N F T'ler görünüyor. Ekranda üç adet N F T görünüyor. Mint kısmında her tıkladığınızda bir tane ücretsiz N F T cüzdana ekleniyor sevgili dostlar. Sui Wallet'ta bu işlemi yapmak için Sui Coin lazım. Bunu ücretsiz almak için açıklamalara yazdığım siteye cüzdanı bağlayıp Sui Faucet yazan sekmeye tıklayıp cüzdana Sui ekleyebilirsiniz sevgili dostlar. Yeni fırsatlardan ve kaynaklardan faydalanmak için sağ alt köşede kanala abone ol kısmına tıklarsanız bize de destek vermiş olursunuz. Açıklamalar kısmında Twitter ve Telegram adreslerimiz mevcut. Herkese sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.